Hacca gittin geldin, yok. İş bitti mi? Bitmedi. Savaş devam ediyor. Falanca tarikata girdin, bitti mi? Bitmedi. Sakal, cübbe, sarık, namaz, tesbih bitti mi? Bitmedi. Savaş son nefese kadar devam ediyor. Ve şeytan uyumuyor. Şeytan hiçbir şeye ara vermiyor. Sen hacca gittin, şeytanı taşladın. Ee, şeytanı da taşladık, artık bundan sonra bize yaklaşmaz. Yok, yok böyle bir şey. Sen şeytanı yaraladın orada. Ama yaralı domuz geri döndü mü halin perişan. Domuzu öldürdün, öldürdün. Öldüremedin, kurşunun bitti de yaralıyken domuz geri döndüyse halin harapsa. Hacı olursun, sakal bırakırsın, bankadan faize kredi çektirirsin. Ne oldu? Bizim oğlana düğün yapacağız. Bizim oğlana düğün yap, para yetmedi de. Ev yarım kaldı da inşaat bitmedi de. Sen iki ay önce hacdan gelmedin mi? Şeytanı taşlamadın mı sen? Namaz kıldı, caminin bahçesinde dedikodu. Sen iki ay önce hacdan gelmedin mi? Kimsenin bu dini kötü göstermeye hakkı yok. Eğer Allah'a söz verip gelemeyeceksen, Allah'ım ben yanık kalple sana geliyorum. Cahilken gözyaşı akıtamadım. Bilmiyordum. Arkadaşlarım anlatmadı. Hocalarım anlatmadı. Cahillik de vardı ama kalbim yanarak geliyorum hacca. Diyerek hacca gitmiyorsan, dönünce gıybete, yalana, dedikoduya, iftiraya, komşu hakkına, gelin hakkına, kaynana hakkına, komşu hakkına devam edeceksen hiç gitme o hacca. Hiç boşuna para harcama. Ha gittin geldin, günah işlemeyecek miyiz hocam, olur mu? Hiç mi hacca gitmeyeceğiz? Günah işlersin ama bilmeden işlersin. Bile bile bir hacı gıybet yapamaz. Bile bile namaz kılan bir adam dedikodu yapamaz. Nasıl gelip de Allah'ın huzurunda secdeye ben geldim Allah'ım diyeceksin. Günde beş defa nasıl ben geldim Allah'ım diyorsun. Gıybet dedikodu yapıp. Nasıl rüküye gidiyorsun? Nasıl secdeye gidiyorsun? Nasıl el açıyorsun? Nasıl tesbih çekiyorsun? Yüz olması lazım insanda. Ya da kendini düzeltmesi lazım. Üçüncü bir şık yok. Ya yüzsüzsün, meclisten dışarı sözüm. Bunlar bizim çünkü yaralarımız. Yaşıyoruz bunları değil mi? Ya sende hiç yüz yok, alıştın camiye gelip gidiyorsun, dedikodu yapıyorsan bu bu demektir. Değil mi? Allah muhafaza, ya kıldığın namaz değil. Onun için buna dikkat edeceğiz. Şeytan hiçbir yere radar koymuyor, bunu da bilelim. Şimdi trafikte gidiyorsun, işte yazıyor değil mi kenarda, güvenlik kamera var diyor, görüyorsun, frene basıyorsun. Şeytanın radarı yok. Şeytan şuraya radar koymuyor, ben buradayım demiyor şeytan. Yoksa onun adı tuzak olmazdı.
Tuzak kuruyor şeytan. Şeytan radar koymuyor ama senin oturma odanda, senin izlediğin televizyonda, senin çocuğunu gönderdiğin okulunda, gidip de misafirlikte üç saat beş saat oturup da konuştuğun kelimelerde şeytan. Ben buradayım demiyor şeytan. Ama Allah bizi uyardı Kur'an-ı Kerim'de. Peygamber Efendimiz bizi uyardı. Ne buyurdu Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam? Şüphesiz her ümmetin çok büyük bir imtihanı vardır. Benim ümmetimin imtihanı da paradır buyurdu. Bununla bitirelim. Benim ümmetimin baş fitnesi, baş belası da paradır buyurdu. dokuz yüz milyona çalışan adam yaşıyor da sen nasıl yaşayamıyorsun? Yetiştiremiyoruz hocam. Bu kadar para alıyoruz ama sofranda on türlü yemek var. O gariban beyaz peynirin ne olduğunu bilmiyor. Etin ne olduğunu bilmiyor. Et yerine patates götürüyor eve. Olsun, olsun. Bu dünyada et yemesin, son nefese kadar patates yesin. Allah verecek cennette ona eti. Ne isterse vereceği bir yere gidecek çünkü. Yemesin et, yemesin havyar, içmesin falanca içecekler. Hiçbir önemi yok. dokuz yüz liraya geçiniyor o adam. Ama şehit. Ama sen birinci ev bitmedi, ikinci ev, ikinci ev bitmedi, üçüncü ev, e, arsa bitmedi, filanca arsa değerlenecek, oraya yatırım yapalım, çocukları şuraya gönderelim, şunu şöyle yapalım, bunu böyle, bitmiyor. Yetmiyor da bitmiyor. E bu sefer nereye? Şeytan devreye giriyor. Hayır bakayım faize diyor. Haydi bakayım faize. Haydi bakayım falanca harama, tartıda eksik tartmaya. İş yerinde mesaiden çalmaya. Alavere davar dalavere emekli olmaya. E, gavurun parasını yiyoruz hocam. O kadar olacak. Gavur yakana yapışmasın kıyamet diyor. Müslüman yapışsın da, yapışsın da. Gene Müslüman yapışır, Allah belki arayı bulur. Ey kulum yapışma bunun yakasına, iyi insandı. Sonunda pişman oldu. Bak ben senin cennetin şu tabakasına girecektim, bu tabakasına atıyor. Hakkını helal et der de gavur yakamıza yapıştığı zaman ne yapacağız acaba? Allah muhafaza. Cenab-ı Mevla bu dünyanın imtihan olduğunu farkına varıp şu şeytanın da tuzaklarına düşmeden bunun farkında olarak niye hacca gittiğimizi, niye namaz kıldığımızı, niye oruç tuttuğumuzu, niye Kur'an okuduğumuzu, biz Kur'an'ı seri okumak için okumuyoruz, öğrenmiyoruz. Seri Kur'an okuyamıyorum, ben yavaş okuyorum. Olsun. Hazreti Peygamber buyuruyor ki seri Kur'an okuyup hızlı Kur'an okuyanlar her harfi on sevap alır. Öbürü her harfi on sevap artı zorluk çekmesinin sevabını alır diyor. Yavaş oku.
İhfaları, isharları, meddi lazımları pek yapamıyor. Yapama. Yapama. Allah seni meddi lazımı niye yapamadın diye hesaba çekmeyecek kıyamet gününde. O hocanın işi namaz kılarken çekmezse, yapamazsa arkadan hata bulurlar. Sen yapama. on senedir Kur'an kursuna gidilir mi ya? yedi senedir Kur'an kursuna gidilir mi? iki sene gidilir Kur'an kursuna en fazla. Bilemedin bir sene. Ondan sonra sen hocasın. Hoca sensin artık. Kimin hocasısın? Çocuğunun hocasısın, komşunun hocasısın, hala oğlunun hocasısın, hala kızının hocasısın, teyze kızının hocası. Hoca sensin artık. Sen Kur'an öğreteceksin. on senedir hocadan Kur'an öğreniyor. Ne? Geçen sene meddi lazımı, kelimeyi, musakkaleyi zor öğrenmiştim de unuttum, onun için geliyorum. Altı ayda da onu öğrenmeye çalışıyorum. Yok. Allah senin kelimeyi, musakkaleyi, muhaffefeyi yanlış okudun diye kıyamet günü hesaba çekmeyecek. Okuduğun gıybet ayetini niye hayata tatbik etmedin diye çekecek. Harama bakma dedim, uygulamadım diye çekecek. Haram yeme dedim Kur'an'da, yedim diye hesaba çekecek. Cenab-ı Mevla şuurlu bir şekilde yaşamayı cümlemize nasip eylesin. El Fatiha.